Bugün Necmettin Erbakan bile kalksa, Refah Partisi'nden çıksa, Anavatan Partisi'ne gitse, biz yine Refah Partisi'ndeyiz.
Ben liderimin peşinde giderken daha o zaman gençtim. Milli Türk Talebe Birliği Gençlik Kolları'nda müdürdüm o zaman. Bir araştırdım, baktım ki benim liderimi Amerika sevmiyor. Baktım ki Batı sevmiyor. Baktım ki Yahudi de sevmiyor. Düşmanın şehadeti en makbul şehadettir. Onlar sevmediğine göre benim sevmem gerekir dedi ve o gün bugündür bu mücadelede beraber yürüyoruz. Ve yürüyeceğiz de. Neden? Neden? Çünkü Yahudi hareketimizin liderini çok iyi tanıyor. Amerika çok iyi tanıyor. Batı çok iyi tanıyor. Ama benim camideki kardeşim hala tanımadı, tanımıyor.
İster Yahudi sermayesi olsun başımın üstüne koyarım. İster Batı sermayesi olsun başımın üstüne.
Avrupa topluluğu, ona zaten girmeyeceğiz. Ya nasıl diyorsun ya, giriyorlar işte. Yok, merak etmeyin, almayacaklar bizi. Ben keramet ehli falan değilim ama haber veriyorum size. Almayacaklar. Ama işin hakikatini bilmek lazım. Avrupa topluluğu Hristiyan Katolik Devletler Birliği'dir. Bu kazanın içerisine biz girmeyeceğiz. Niye? Çünkü onların dinini kabul etmediğiniz müddetçe onlar zaten sizi kendilerinden kabul etmeyecek. Şimdi yapılan nedir? Oyalama taktiği. Niye? Oyalayalım da Kıbrıs'ı belki alırız ellerinden. Oyalayalım da belki Ermeni soykırımını kabul ettiririz. Dert bu. Ama inşallah geliyoruz. Geliyoruz, Avrupa topluluğunu almayacaklar. Ve girmeyeceğiz.
Avrupa Birliği'ne katılım sürecinde şimdiye kadar meclisimizin yoğun çalışmalarıyla birçok düzenleme gerçekleştirilmiştir.